Evet, Urfa'dan selamlar. Burası Urfa'nın kalesi. Urfa Kale dedikleri yer burası. Burada 3 metre veya 4 metre doğru aşağıya iniyor. İçerisinde odalar var ama insanlar buraya giremiyor. Çalışma var deyip bir senedir kapalı. Urfa'da dolaşırken size Urfa'nın Urfa olan yerlerini göstereyim. Şu gördüğünüz yer, parmağımın ilerisindeki siteler var ya, bloklar var şurada. Onlar Yeni Urfa. Hatta şurada bakarsanız, evet, şu taraftan ilerisi Yeni Urfa. Urfa bu eski olan evler de değil. Eski Urfa dedikleri yer diyorlar ya. Buralar da değil. Fakat eski Urfa, bakın bu evlerin arasında mağaralar var. Görüyorsunuz değil mi? Mesela mağaralar var. Evet, Urfa mağara şehri. Bu mağaralarda yaşayan halk zamanla, yani 80 yıl önce, 70 yıl önce mağaradan çıkıp mağaranın yanlarına bu evleri yapıyorlar. Ve bu evlerin mazisi 80 yıllık veya 70 veya 90 yıllık en fazlası. Onun harici altına geri kalan mağara. Bu yukarıdakiler hep mağara. Bu evlerin arasındakiler dediğimiz gibi mağara. Baktığımız zaman Urfa'ya, Urfa ve bu aşağıda çarşısı var. Mısır çarşısı gibi aynı. Bizim aynı tarihi yeri çok. Şu İbrahim Aleyhisselam'ı mancınıktan attığı ayet-i kerimesi var ya. Ateşe attılar. Ateş yakıp attılar. Allah Azze ve Celle orayı temiz hale getirdi. Bakın şu mancınıklar işte. İbrahim Aleyhisselam'ı buradan atıldığını, buradan İbrahim Aleyhisselam'ı şu iki mancınık dediğimiz şurada elimin ucunda oradan atıldığını söylüyorlar bu kaleden. Bu kalenin içerisinde. Tabi Urfa peygamberler şehri. Biliyorsunuz Eyüp peygamber yine burada yaşamış. O 7 sene mağarada kalmıştı. İşte burada şu karşısı müze. Şu, evet, şurası mesela burası krallık, eski mağara. Hatta Hristiyanlık 1600-1700 yıllara dayanıyormuş burası. Hatta içerisinde mezar, kralın mezarı olduğunu söylüyorlar bu şeyde. Yine mağara. Urfa böyle bir yer, tepesi. Urfa Kalesi dedikleri yer burası. Ve Urfa böyle dönüyor sağa ve sola. Urfa'nın evleri. Burada şeyler bozulmamış. İnsanlar, çoğu eşler yine böyle işte no easy canım diye zaten konuşuyorlar geneli. Şimdi yeni nesil biraz yetme kıymetini bilmiyor. Dağların arasında kale ve buraya krallık hükümdarlığını yapıp, kefereliğini yapıp, zalimliğini yapıp ve ayeti yine tekrar hatırlıyoruz. Onlar nerede? Ve biz neredeyiz? Emin olun o saltanatı olan kralların hepsi amel defterleri kapanıp bir daha dönmemek kaydıyla geriye kabirdeler. Ta mahşeri bekliyorlar. Biz onlardan daha kısmetliyiz. Çünkü niye? Daha amel defterimiz kapanmadı. Rabbim bizlere tövbe üzerine, kelime-i şehadet üzerine, cihad üzerine ölüm nasip eder. Allahümme amin.